Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Gerçekten böyle bir başlık attım ama Ö S Y M, Y K S sınavlarında Y K S demeyelim, Y K S eki de buna göre getiriyoruz arkadaşlar. Y K S Y örneğinde olduğu gibi. Soruları bu siteden alıyor. Sizlere iki tane örnek vereceğim ama bunu birçok sınavda gördüm. Zamanınızı almak istemiyorum arkadaşlar. iki bin on dokuz T Y T'de doğru cevap arz ederiz kelimesiydi. Bitişik vermişti, yanlış soruyordu. Bunu aynen T D K'ye baktığınızda yazım kurallarına oradaki kelimeleri aldığını görüyoruz. Soru hazırlamak için bizler de hazırlıyoruz. En garanti yol nedir? Türk Dil Kurumu'nun o vermiş olduğu örnekleri almaktır. Daha sonra aynı yıl doğru seçenek değildi ama TÜBİTAK'ın örneğinde olduğu gibi getirilen eklerle ilgili o soruyu oradan almıştı. T R T'den örneğinde olduğu gibi yine o seçeneği oradan almıştı. iki bin yirmi T Y T'de doğru cevap Leyla ile Mecnun'un yazımı. Ortadaki i'yi büyük vermişti. Bu aynen büyük harflerin kullanımı ile ilgili T D K'nin sitesinde var arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Sizlere önerim ne olacak? Türk Dil Kurumu'na yazın. Büyük harflerin kullanıldığı yerler, ayrı bitişik yazımlar, bitişik ayrı yazımlar. Bunlara şöyle bir bakın. Oradan kelime gelme ihtimali çok yüksek. Bu arada geçen sene olduğu gibi size en az on tane kelime vereceğim. Geçen sene şansımız yaver gitmişti, başarmıştık. İki kelimeyi de bilmiştik. Bu sene de onu yapacağım arkadaşlar. İnşallah beraber başaracağız. Lütfen takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.